Merhaba arkadaşlar, El İşi Dünyam YouTube kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle bu oyayı yapacağız. Oyamız iki sıradan oluşuyor. Oyamızın birinci sırasında yeşil ipimizle buradaki çimenlerimizi yapacağız. Çimenlerimizi yaparken burada yaprak oluşturacağız ve motifimiz için yuva hazırlayacağız. İkinci sırada motifimizi yapıp oyamızı tamamlayacağız arkadaşlar. Ben yeşil ve kırmızı renkleri kullandım. Sizler tülbentinizde bulunan renkleri kullanabilirsiniz. Şimdi oyamızın yapımına geçelim. Tülbentimizin dört kenarına iki zincir çekip tığlamamızı yapalım. Daha sonra bir zincir çekip bir üstü alıp tığ battının içine girdim. 2 2 ördüm. 1 2 3 4 zincir çektim. Araya girdim, kapattım. Bir zincir çektim, bir üstü aldım. Bir sonraki tığ battıya girdim. 2 2 ördüm. 1 2 3 4 zincir çektim, araya girdim, kapattım. Bir zincir çektim, bir üstü aldım. Bir sonraki tığ battıya girdim. 2 2 ördüm. 4 zincir çektim, araya girdim, kapattım. Bir zincir çektim, bir üstü aldım. Bir sonraki tığ battıya girdim. 2 2 ördüm. Şimdi bakalım. Ben bu kadar bırakacağım arkadaşlar mesafe. Sizler istediğiniz kadar bırakın. Benimki örnek amaçlı olduğu için hemen örneğe geçmek için bu kadar bırakacağım. Şimdi burada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 zincir çektim. Geriye döndüm. Üçüncü kirpiğin içine girdim, kapattım. 1, 2, 3 zincir çektim. Tekrar geri döndüm. Bir üstü aldım. Yuvaya girdim. 2, 2 ördüm. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Araya girdim, kapattım. Bir üstü aldım, yuvaya girdim. Önce 1, sonra 2, 2 ördüm. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Araya girdim, kapattım. 2 tane üstü aldım, yuvaya girdim. 2, 2, 2 ördüm. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Araya girdim, kapattım. 2 tane üstü aldım, yuvaya girdim. Önce 1, sonra 2, 2, 2 ördüm. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Araya girdim, kapattım. Şimdi buraya sık iğne yapacağız. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane sık iğne yaptım. Yuvaya girdim, kapattım.
Bu şekilde olacak. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. 2 tane üstü aldım. Yuvaya girdim. Önce 1, sonra 2, 2, 2 ördüm. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 zincir çektim. Araya girdim. Kapattım. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane sık iğne yaptım. Tekrar yuvaya girdim, kapattım. Buradaki boş kutuya girdim, kapattım. Bir zincir çektim, bir üste aldım. Bir sonraki tığ battıya girdim, 2, 2 ördüm. 1, 2, 3, 4 zincir çektim, araya girdim, kapattım. Bir zincir çektim, bir üste aldım. Bir sonraki tığ battıya girdim, 2, 2 ördüm. 4 zincir çektim, araya girdim, kapattım, kirpik yaptım. Çimenlerimizi yapmaya devam ediyoruz. 4 zincir çektim, araya girdim, kapattım. Tekrar 4 zincir çektim, araya girdim, kapattım. Bir zincir çektim, bir üst aldım. Bir sonraki tığ battıya girdim, 2, 2 ördüm. 4 zincir çektim, araya girdim, kapattım. Bir zincir çektim, ipimi kesiyorum. Hemen fazla ipimi de yakıp geri geleceğim. Şimdi bakalım. Evet, birinci sıramız bu şekilde olacak. Şimdi hemen diğer ipimi alıyorum. İpimizi alıp bir zincir çekip ipimi tığa sabitledim. Burada direğin tepesine 7 zincir çekmiştik. Oraya battım, kapattım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim, geriye döndüm. Buradaki yaprağımızın ilk tepesindeki kirpiğin içine girdim, kapattım. Bir zincir çektim, tekrar geri döndüm. 2 tane üste aldım. Buradaki yuvanın içine girdim. Önce bir, sonra 2, 2, 2 ördüm. Bir zincir çektim, araya girdim, kapattım. 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane sık iğne yaptım. Tekrar yuvaya girdim, kapattım.
5 zincir çektim, 2 üstü aldım, yuvaya girdim. Önce 1, sonra 2, 2, 2 ördüm. Bir zincir çektim, buradaki araya girdim, kapattım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane sık iğne yaptım. Tekrar yuvaya girdim, kapattım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. 2 üstü aldım, yuvaya girdim. Önce 1, sonra 2, 2, 2 ördüm. Bir zincir çektim, buradaki boşluğa girdim, kapattım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane sık iğne yaptım. Tekrar buradaki yuvaya girdim, kapattım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. 2 üstü aldım, yuvaya girdim. Önce 1, sonra 2, 2 ve 2 ördüm. Bir zincir çektim. Araya girdim, kapattım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane sık iğne yaptım. Tekrar yuvaya girdim, kapattım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Burada 1, 2, 3, 4 tane yaptık. Şimdi buradaki 5.'yi yapacağız. 5 zincir çektikten sonra 3 tane kirpik, 1, 2, 3 tane kirpik atladım. 4. kirpiğin içine girdim, kapattım ve bir zincir çektim. 2 tane üstü aldım. Tekrar yuvaya girdim. Önce 1, sonra 2, 2, 2 ördüm. Bir zincir çektim, araya girdim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane sık iğne yaptım. Buradaki yuvaya girdim, kapattım, bir zincir çektim. Hemen ipimi kestim ve fazla iplerimi yakıp hemen geri geleceğim arkadaşlar. Evet, bakalım şöyle elimden düzeltiyorum. Oyamız bu şekilde oldu. Sizlerle beraber bunu yaptık.
Daha önce de yapıp hazırladığım bu arkadaşlar. Benim oyalarım hep ütüsüzdür arkadaşlar. Ütülenince daha güzel olacaktır. Ve oyamız bu şekilde oldu. İnşallah anlatabilmişimdir. İnşallah sizler de beğenip ve yapmayı düşünürsünüz. Beğenip yapmayı düşünen arkadaşlar için şimdiden kolay gelsin. Beni seyrettiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hepiniz Allah'a emanet olun.